Ya oradaki alt aşağı taraf olsa muhtarlığın yeri de dernek binası olur aslında ya. Niye olmaz?
Evet, burası burada taş çok fena burası.
Derneğe gelmek için.
Yerli değil, değil mi?
Yeterli başkanım, yani şu şunun içi doldurması lazım.
Evet.
Bunların doldurması lazım. Yoksa her şey.
Nasıl?
Bulabiliriz aslında burayı bayağı.
Buluruz ya. Sinan çok.
Yörük Federasyon üyesinin evinde bir tane şey yok mu öyle?
Vardır. Kırsal toplanır.
Buraya koysak böyle.
Herkes ya katkı sağlar da.
Geliyor yavaş yavaş geliyor.
Evet, kültür müdürümüz bu işle ilgili bir el at bu işe sen.
Sizin burası yüz olacak yani. Evet. Vatandaşın elinde de var aslında.
Elinde de var.
Bunlar hep vatandaşın elinden.
Hı hı.
Şu
Geçen, geçen senekilerden konsun buraya
Görürsün yani.
Abi,
yani.
Yani.
arkadaş ben emekli oldum başkanım ya. Benim şu fotoğrafımı da çıkarın. <laughs> Hakikaten
Değil ama yani değişmesinde fayda var.
Yok. Sen ikincisinden bahsediyorsun. Kaçıncısını yaptın bu sene? on iki. Eski oğlum. Yok, yok.
Yani güzel şeyler yani bu.
Yok.
Bütün köy...
Ee, daha ileriye düşünerek yarın imarda bizi
Olması lazım. Derli toplu, her sene kullanılabilecek şekilde istif edilmeli, zarar görmemeli.
Hazır olacak.
Her sene yenilenmemeli. Onun için inşallah bakalım arkadaşlara bir söyleyelim, bir çalışma yaptıralım.
Anladım.
Ayvatlar bizim Yörüğün harman olduğu yer. Yörük ve Türkmen şölenlerinin e, en canlı finalinin yapıldığı kırsal mahallemiz. Onun için bugün burada e, işte muhtarımızın ve dernek başkanımızın daveti üzerine geldik. Bir yerinde görelim, inceleyelim, hem malzemelerimize bakalım hem de yapabileceğimiz neler var diye onları gözlemlemiş olduk. E, tespitler yaptık. İnşallah e, yine e, Mayıs ayı içerisinde e, Balıkesir'in Altıeylül'ün şanına yakışır bir şekilde bu Yörük Türkmen şölenini inşallah gerçekleştireceğiz. Ben şimdiden e, bütün herkesi bu şölene davet ediyorum tabii, yani hakikaten yine e, Balıkesir'deki yapılan bu etkinlik bütün Türkiye'ye uluslararası boyutta oldu zaten. E, bu senesi de inşallah daha güzel, daha görkemlisi olacak inşallah.
Güzel olacak. İnşallah inşallah başkanım.
Hep beraber tabii burada e, dernekler, konfederasyonlar, yerel yönetimler, ilçe belediyeleri, büyükşehir belediyesinin himayesinde inşallah daha güzelini ortaya koymaya çalışacağız.
El ele verip, el ele verip.
Ben başkanıma çok teşekkür ederim. Bizi kırmadı, köyümüze geldi. Taleplerimiz vardı Sayın Muhtarımızla beraber yerinde inceledik. Kendileri ekibiyle değerlendirip tekrar bize dönecekler. Kendilerinin katkıları da var köyüme. Allah razı olsun.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Sayın Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Ee, gerçekten e, kırsal mahalleler olarak her zaman bizi yalnız bırakmayıp sorunları yerinde inceleyip e, köyümüzü ziyaret etti. Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz kendisine.
Şölenimiz anı Mayıs'ın ikinci haftası.
Ee, bazı yapılması gerekli olan şeyleri biz ona arz
Biliyorum da.
Hep öyle yapıyor, değişmiyor.
ettik.
Biliyorum da.
O da e, önümüzdeki günlerde bu işlerin yapılmaya devam edeceğini
Sizin ağzınızdan duyuyorum.
Ne
ve e, hepsinden de önemli olan, burada da bir müjde aldık sayılır başkandan.
Bana
E, on ikinci Yörük Şenliği'nin bu senede yine zamanında yapılmasının e, sözünü de kendisi vermiş oldu.
valiliğe gidiyor. Ne yapacağım?
Bunun için de sevinçliyiz. Allah razı olsun. Biz başkanımızdan memnunuz. Altıeylül Belediye Başkanımızdan gerçekten çok memnunuz. Çok özverili çalışmaları var. Teşekkür ediyoruz kendisine.
Proje çok güzel bir proje o. Üniversite bayağı bir uğraştı üzerinde.
Evet. Yerel gazetelerde gördük başkanım evet.
Güzel çalıştı. Yani o olduğu zaman onu büyükşehir sadece işte e, senede bir sefer kullanılmaz. Değişik etkinliklerde de kullanılır o yani. Öyle büyük proje. Çünkü Balıkesir gelecekte nüfusu beş milyon olacak şekilde büyükşehir planlar yapıyor şimdi.
Evet.
Yani beş milyonluk Balıkesir'de o tür meydanlar, o tür etkinliklerin yapılabileceği alanlara ihtiyaç olur yani. Çok farklı e, etkinlikler de yapılabilir orada yani.
Alan da geniş başkanım.
Geniş.
Yani ee, alternatif şeyler dediğiniz gibi devamlı e, hareket halinde bir yer olması.
Aynen. Yapılması lazım tabii. Açık hava konserleri olur. Efendime söyleyeyim, e, ondan sonra böyle e, konferanslar olur. E, sanatsal gösteriler olur. Müziksel gösteriler olur.
Deve güreşler olur, sirkler olur. Evet.
E,